Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Her birinizin böyle olduğunu ümit ediyorum. Tekrar yeni bir açılım için sizlerle birlikteyim. Ve bugün yapacağım açılımda da arkadaşlar aklınızdaki kişinin önce kendi enerjisine bakacağım. Bugüne özel olarak günün enerjisine bakacağım. Sonra da bugün size karşı hangi enerjide bunu değerlendirmeye çalışacağım. İnşallah en doğru kanaldan, en gerçekçi ve en doğru bilgileri en sade haliyle aldığımız güzel bir açılım olsun arkadaşlar. Evet. Bu arada kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Çünkü burada çıkan tüm güzel durumlar ve iyi niyetler, benim niyetlerim sadece ve sadece kanalıma abone olan arkadaşlarım için geçerlidir. Like atan, beğeni atan arkadaşlarım için geçerlidir. Bunu da söylemiş olalım arkadaşlar. Peki. Şimdi bir bakalım bakalım bugün benim kanalıma gelen sevgili arkadaşım, aklındaki kişi şu anda nasıl bir enerjide? Merak ediyor musun? Bir bakalım. Evet, biraz böyle damdan düşmüş enerjilerde arkadaşlar. Yani ne umdum, ne buldum, ne yapıyordum, ne oldum şeklinde sanki böyle hiç ummadığı sonuçlarla karşılaşmış gibi bir durumu var. Aslında çok daha güzel olacağını düşünüyormuş. Biraz böyle hayalperest davranmış ama sonra gerçeklerle yüz yüze geldim ve damdan düşmüş gibi oldum diyor. Evet, biraz böyle bir hayal kırıklığı içinde sizin anlayacağınız ve o yüzden de birazcık diyor ki bakış açımı değiştirmeye çalışıyorum. Bakış açımı değiştirdiğim takdirde belki de bir şeylerin düzeleceğini tahmin ediyorum diyor. Demek ki bir şeyleri toparlama enerjisinde. Ve bu kişi şu anda arkadaşlar pek çok konuda çok toy davrandığını düşünüyor. Ha belki yaş olarak da genç olabilir, o ayrı, ama belki de yaşını başına almış bir insan ama hala daha toy enerjilerde olduğunu, bir şeyleri öğrenmeye çalıştığını ve yaptığı pek çok yanlışın aslında ikili ilişkileri bilmemekten, yol yordan bilmemekten kaynaklandığını söyler. Ve bundan dolayı da çok yoğun bir suçluluk duygusu hisseder aslında. Kendi içinde kendini çok yiyip bitiren bir enerjide. Keşke orada öyle söylemeseydim. Keşke orada o beklenen adımı atsaydım. Keşke parasal konularla ilgili daha fazla cesaret gösterseydim şeklinde kendisini pek çok konuda eleştiren ve inanılmaz derecede suçluluk duyan bir aklınızdaki kişi var. Bu yüzden de birazcık kafasını değiştirme durumuna gelmiş. Özellikle de bu ani şekilde Başına gelen damdan düşer gibi başına gelen ani olaylarla bir akıllanma durumu, bir gerçekçilik durumu meydana gelmiş. Yani hayalperest yönü biraz azalmış ve diyor ki artık daha gerçekçi bakacağım, daha mantık mantık ilerleyeceğim. Ve onun dışında bu kişi biraz takıntılı, dediğim dedik birine benziyor arkadaşlar. İnatçı biri belli. Günün enerjisinde birazcık bu inatçılığından vazgeçme niyetinde. Biraz daha insanlarla ılıman yaklaşmak, biraz daha empatiyle ilişki kurmak niyetinde. Fakat tüm bunlara rağmen cimri enerjilerde arkadaşlar. Evet, yani hem para anlamında, parasını tutma anlamında, paylaşmama anlamında hem de duygusal cimrilik anlamında bunu söyleyebiliriz. Yani ser verip sır vermiyordur. Kendinden çok bahsetmiyordur. Daha çok sizin anlatmanızı bekliyordur ama kendisi 2-3 kelimeyle evet ya da hayır diyerek bir şeylerin üstünü kapatıyordur. Ya da ne bileyim doğum gününüz olmuştur, bir hediye bile almamıştır. Veya bir yemeğe bile götürmemiştir vesaire. Para anlamında da cimrilik içinde gibi gözüküyor. Ve bu kişi günün enerjisinde bir arayış içinde. Bu arayışı da arkadaşlar gerçek anlamda tamamlanabileceği bir insan. Çünkü bu kişi kendisini ait hissettiği bir yer istiyor. Büyük ihtimalle aile içinde de bu şekilde bir yer edinmemiş ya da arkadaşlık ve dostluk ilişkisi babında da böyle bir yeri olmamış arkadaşlar ve kişi bunu ikili bir ilişkiyle telafi etme derdinde. Bu yüzden de bir arayış içindeyim. İnşallah beni tamamlayacak, ruhen tamamlayıp anlayacak bir insan olsun istiyorum diyor. Ve hayatında pek çok zorlukla mücadele ettiğini söyler. Uzun süredir devam eden bir takım mücadeleler bunlar. Belki ailesinin geçimini sağlıyor, belki işte çocuklarıyla ilgileniyor. Bir şekilde bu kişi hayatın aslında mücadeleci yönünü yaşayan biri. Yani çok rahat koşullarda yaşayan biri değil. Çok fazla çalışan, çok fazla mesai harcayan biri büyük ihtimalle. Ve çoğu yerde de bu kadar mücadele etmesinin, bu kadar çalışmasının karşılığını göremeyen biri. Bu da onda bir üzüntüye yol açıyor. Ve onun dışında da arkadaşlar günün enerjisinde bu kişi tam bir alıcılık enerjisinde. Yani aslında bu kişiye şu anda ne verirsen alacak durumda. Yani para verirsen alabilir, ilgi verirsen alabilir. Yani hep bana hep bana diyen, bir şekilde vermekten çok almayı, biraz böyle geri planda durmayı, kendini çok belli etmeden gizemli kalmayı isteyen bir enerjide.
Bugün enerjisi bu yönde aklınızdaki kişinin. Peki o halde ben bir de size karşı enerjisine bakmak istiyorum. Bakalım bugün beni dinleyen arkadaşımın aklındaki kişi onunla ilgili olarak hangi enerjideymiş? Kendi enerjisini gördük. Bakalım benim arkadaşımla ilgili hangi enerjisi varmış? Bir bakalım. Sizinle ilgili olarak ilk çıkan kart ruh halleri hakimiyeti arkadaşlar. Yani size karşı ruh halleriyle ilgili çok dikkatli davranıyor. Bu da şu demektir. Mesela çok sinirliyse kendini tutuyor. Çok mutluysa yine belli etmiyor. Çok seviyor belki, yine belli etmiyor. Bir şekilde burada size karşı ruhsal anlamda üstünlük sağlamaya çalışan ve çok da fazla bir şeyini belli etmeyen, ruhsal gelgitlerini, süreçlerini belli etmeyen biri var. Mesela çok üzülüyordur, onu bile size söylemiyordur. Kafasını karıştıran bir mevzu vardır, o anda onu meşgul eden. Ne oldu diyorsunuzdur, bir şey yok diyordur. Yani bir şekilde üstünü örtme durumu var. Çünkü size karşı her şeyini belli etmeyen, açık etmek istemeyen, ben ne olursa olsun kendime hakim olacağım diyen bir aklınızdaki kişi var arkadaşlar. Peki, evet, size karşı tembellik enerjisinde. Biraz da herhalde duygularını belli ettiği takdirde daha fazla yakınlaşacağınızı, daha ilişkinin ne diyeyim yoğun bir hale geleceğini de düşünüyor olabilir. Bundan dolayı da kendini açmıyor büyük ihtimalle. Çünkü tembellik enerjisinde. Yani çok fazla ilişkide atik olmayı, önde olmayı isteyen biri değil. Dedim ya, daha çok alıcılık enerjisi var bu kişide. O yüzden de belki de kendini açtığında işler çok daha farklı bir boyuta ilerleyecek ve çok daha fazla ilgi göstermesi, çok daha fazla bir şeyleri anlatması, kendini öne çıkarması gerekecek. Ama bu kişi ikili ilişkilerde tembel bir mizaca sahip olduğu için bu yüzden kendini pek çok konuda tutuyor. Ve pek çok şeyi sizden bekleme enerjisinde arkadaşlar. Yani o beni arasın, o benim ayağıma gelsin, o bana yardım etsin şeklinde bir enerjisi var. Ve sizinle ilgili olarak arkadaşlar şu anda enerjisi geçmişte yaşama enerjisi. Bakın, geçmişte aranızda yaşananları siz biliyorsunuz. Bu yaşanan durumlarla ilgili sürekli düşünüyor. Yani buralara takılı kalmış. Bir şekilde zihnini boşaltmak istiyor belki ama bunu yapamıyor. Takılı kalmış. Sürekli aynı şeyler dönüp dolaşıyor. Belki bunu size de yansıtıyor olabilir. Belki de yansıtmıyor. Çünkü burada dedik ya, kendine hakim oluyor. Tutuyor. Kendi içinde yaşıyor bunları. Böyle bir durumu var.
Ve onun dışında bu kişi size karşı pek çok konuda minnettar. Evet, yani özellikle de bu kişinin üzerinde baskı kurmuyorsanız arkadaşlar, biraz böyle bu kişiyi kendi haline bıraktıysanız bu kişi bundan mutluluk duymuş. Ve diyor ki şu anda çok minnettarım. Yani üzerimde baskı kurmaman tam da benim istediğim bir şey. Biraz beni kendimle baş başa bırakman önemli. Bu yüzden minnettarım. Çünkü benim biraz olgunlaşmaya ihtiyacım var diyor. Şimdi bu kişi gelişimini tam olarak tamamlayamamış. Yani tamamlayamamış derken tabii belki yaşı gençtir ondan ama belki de belli bir yaştadır ama ikili ilişki anlamında belli bir olgunluğa, erginliğe sahip olmamıştır. İşte biraz da bunu söylüyor. Yani bir şeylerin kafama dank etmesi için belli konularda çiçeklenmem, farklı fikirlere ulaşmam, kendimde değiştiremediğim boyutları değiştirebilmem için benim birazcık kendi halime bırakılmam gerekiyordu. Bir şeylerin akıntıyla gitmesi, yani zamana teslim edilmesi gerekiyordu. Bunları yaptın ya da ben şu anda bunları yapıyorum da diyor olabilir. Ama ne olursa olsun bu süreç için şu anda minnettar. Çünkü tam da ihtiyacı olan bir süreci yaşadığını ya da sizin ona bunu yaşattığınızı söylüyor arkadaşlar. Ve size karşı enerjisi taklit enerjisi arkadaşlar. Yani burada kişi bir aynalama yapıyor. Siz ne kadar adım atarsanız o da o kadar atıyormuş. Siz nasıl tepki veriyorsanız o da öyle tepki veriyormuş. Ben diyor senin yaptığın hareketleri sana yansıtıyorum. Seni taklit ediyorum. Ne bir adım fazla ne bir adım az. Bir şekilde dediğim gibi bu kişi ilişkide böyle çok büyük adımlar atan biri değil belli ki. Çoğu zaman da her şeyi kendi ayağına bekleyen biri. Ve burada da zaten bunu söylüyor. Çok büyük hareketler atma niyetinde değil. Enerji yönü böyle. Ve bu kişi arkadaşlar bir adanmışlık hissiyatı da istiyor aslında. Yani kendisini size adamak, sizinle uzun vadeli planlar kurmak. Böyle bir niyeti de var. Yani tek bir kişiye ait olmak değil mi? Adamak aslında budur. Başka kişileri düşünüp hareket etmek değil de sadece siz varmışçasına, tek amacı sizmişçesine bir şekilde size kendini adamak istiyor. Ama diyor ki bunun için benim cesarete ihtiyacım var. Ve şu anda bende de o cesaret ne yazık ki yok. O yüzden de arkadaşlar bu kişi sürecinizi birazcık zamana teslim etmiş gibi bazı şartların olgunlaşması için, kaldı ki bu kişinin özgüven durumunda da bir sorun gözüküyor. Bu özgüven sorunlarını yerine getirebilmek adına şu anda süreci akışa bıraktım. Bu benim ihtiyacım olan bir şey. Çok fazla üstüme gelme. Bu şekilde benim çok daha fazla sevgimi kazanırsın. Hoşgörümü ve minnettarlığımı kazanırsın dediği bir durumu da söz konusu arkadaşlar.
Evet, peki o zaman bu enerjilerle arkadaşlar ilerleyen dönemlerde aranızda nasıl bir süreç meydana gelebilir? Son bölümde de buna bakmak istiyorum. Enerjilere baktıktan sonra beni dinleyen arkadaşım ile aklındaki kişi arasında olası gelecekte nasıl bir süreç meydana gelebilir? Bu ilişki nasıl ilerler? Bir bakalım arkadaşlar. Evet. Haydi bakalım. Olası süreçte neler gerçekleşebilir? Bir bakalım arkadaşlar. Şimdi ilerleyen dönemlerde arkadaşlar bazı konularla yüzleşme olacak gibi gözüküyor. Yani bazı konularla ilgili siz bu kişiyle karşı karşıya geleceksiniz. Ve özellikle de hangi konular, yani bugüne kadar birbirinize açmadığınız durumlarla ilgili bir yüzleşme durumu olacak gibi gözüküyor. Bu yüzleşme durumunda ilk önce bir iç hesaplaşma olacak arkadaşlar. Yani acaba benden mi kaynaklandı? Acaba benden mi bir takım durumlar meydana geldi şeklinde. Öncelikle kendinizi bir suçlama durumu içine düşebilirsiniz. Yani kendi payınıza düşen süreci sorgulamak durumunda kalabilirsiniz. Bu da birazcık arkadaşlar gerginlik durumu, stres durumu, psikolojinizin bozulması, suçluluk hissiyatı içinde olmanıza sebep olabilir. Yani burada bir yüzleşme durumu olacak ve sonrasında da bu yüzleşmeyle birlikte öğrendiğiniz durumlarla ilgili arkadaşlar süreci sorgulamak durumunda kalabilirsiniz. Ve bu süreçten sonra bir değişim dönüşüm meydana gelecek arkadaşlar. Yani siz aslında çaresiz kaldığınızı hissedeceksiniz pek çok konuda. Yani evet seviyorum, evet seviyorum duygum var ama bu noktadan sonra ne yapabilirim ki şeklinde bir çıkar yol bulamayıp bu kişiden bir uzaklaşma durumu içinde kalabilirsiniz arkadaşlar. Bir uzaklaşma durumu gerçekleşebilir. Burada somut anlamda bir ayrılma da olabileceği gibi araya bir soğukluk girmesi, kendi mahrumiyetini hissettirmek, uzak kalarak bazı şeyleri ona anlatmak ya da kendi kafanı dinleme babında bir uzaklaşma olabilir. Çaresiz kalınan bu noktada tüm sevgiye, tüm aşka rağmen böyle bir çıkar yol bulabilirsiniz kendinize.
Ve arkadaşlar yapamadığınız ya da yaptığınız bir takım durumlarla ilgili kendi kendinize çok fazla kızacaksınız. Bakın hem yüzleşme kartı hem de mucrimiyet kartıyla birlikte kesinlikle kendinize kızma durumları, suçluluk hissetme durumları olacak. Özellikle de hem bu yüzleşme durumuyla ilgili ve hem de kendi hanenizle, evinizle ilgili böyle durumlar, kendini suçlama durumları meydana gelebilir. Yani işte belki ailenize çok fazla zaman ayırmamışsınızdır bu süreçte. Bununla ilgili bir pişmanlık. Belki ailenin geçimi sizdeyse bununla ilgili parasal anlamda bir suçluluk. Bir şekilde neden böyle yaptım durumu içinde olacaksınız arkadaşlar. Ve burada bir ayrılık da çıktı aslında. Bakın bir ayrılık var. Yani bir uzaklaşma, bir sırt dönme, ayrılığa dair mevzuların konuşulması, mesafe koyma durumu. Yani bir kısmınız için gerçek bir ayrılık, bir kısmınız için de değerimi anlasın, bir şeyleri düşünsün ve ben de düşüneyim şeklinde bir uzaklaşma, bir mesafe olacak arkadaşlar. Yani hepiniz için net bir ayrılık değil. Ve şöyle bir durum açığa çıkacak ilerleyen günlerde de arkadaşlar. Yani onaylamadığınız ve hoş görmediğiniz bir durum içinde olmak istemediğinizi söyleyeceksiniz kişiye. Yani ben böyle bir ilişkiyi istemiyorum çünkü şu şu sebepler bana uymuyor. Bunlar benim prensiplerim, kırmızı çizgilerim. Belki önceden sana söylemiştim. Ama bunlar hiçbir şekilde yerine gelmedi şeklinde. Yani hoş görmediğiniz ve onaylamadığınız durumları da aslında kişiye açacaksınız arkadaşlar. Ve artık bu şekilde bir ilişkinin içinde olmak istemediğinizi de belirtmiş olacaksınız. Bu süreçte birazcık parasal konular ön planda çıkacak. Özellikle mal mülk sahibi olma, bir işe girme, yatırım yapma konuları ön planda olacak. Birazcık dikkatinizi bu konulara vereceksiniz. Sonrasında tekrar aranızda yeni bir sayfa açılabilir arkadaşlar. Bakın hem güneş kartı hem de değnek asıyla birlikte bu kişiyle tekrar bir takım görüşmeler, tekrar bir sürecin başlatılması olacak. Ama dediğim gibi bu süreç başladığında büyük ihtimalle siz tekrar aynı konuşmaları yapacaksınız. Yani onaylamadığınız, hoş görmediğiniz durumlar kişiyle ilgili varsa, kendi hayatınıza dair prensipleriniz, ikili ilişkilere dair ne istiyorsunuz? Bunları çok somut bir şekilde konuşacaksınız arkadaşlar. Ve sonrasında da bir şeyler tatlıya bağlanabilir gibi geliyor güneş kartıyla birlikte. Sanki bu söylenen şeyler hayata geçecek gibi. Çok daha sizin istediğiniz yönde ilişki akacak gibi gözüküyor. Ama öncesinde zor bir süreç sizi bekliyor arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım. Peki son olarak Olumlamalarımızdan da alalım. Bugün beni dinleyen arkadaşım için bir olumlama buradan alalım. Bakalım ne olacak? Evet, şu çıktı arkadaşlar. Diyor ki geçmiş seviyelere hakimim. Geçmiş inançlarla çalışıyor ve onları kolayca şifalandırıyorum. Her anı önemli ve yaşam dersi dolu anılar üzerinde çalışarak onları ben dönüştürüyorum. Yaptığım her şey fayda dolu. Neyi neden yaptığımın farkındayım. Kendimi ve derinliğimi anlıyorum. Nedenleri biliyorum ve kendi üzerimde mükemmelce çalışıyorum diyor arkadaşlar. Çok güzel. Yani her zaman söylüyoruz aslında tüm iş kişide bitiyor. Kişiler kendilerini düzeltirlerse aslında değil mi? Diğer ilişkilerde zincirin halkası gibi düzelecektir. Peki Rumi'den de bir cümle almak istiyorum. Dinarların yedilisi. Evet, o da şöyle söyler. Yarın deme nice yarınlar geçti gitti. Yarın deme nice yarınlar geçti gitti diyor arkadaşlar. Bu da çok güzel bir mesaj. O yüzden yapacağınız işleri ertelemeyin. Duyguları ertelemeyin. Çünkü hayat yarına bırakmayacak kadar kısa. O yüzden de arkadaşlar bir an önce tüm duyguları hissettirmeye ve açıkça ifade etmeye dikkat edin. Evet, aldık, kabul ettik ve çok şükür öyle de oldu diyelim. Bize uyanları aldık, uymayanları evrene iade ettik. Bugün de benimle birlikte oldunuz, bana zaman ayırdınız. Sizlere çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.